Merhabalar herkese. EBA canlı dersler devam ediyor. Ama ne yazık ki EBA canlı derslere girişte sorunlar yaşıyoruz. Özellikle bilgisayardan girişlerde sorunlar yaşanıyor. Bu sorunlara karşı 3 tane video hazırladım. Bu birinci video. Benim sizlere tavsiyem canlı ders girişlerinde tablet ya da telefondan EBA uygulamasını kullanarak giriş yapmanız. Öğrenciler tarafından yapılan geri dönüşlerde uygulamanın daha az hata verdiği yönünde. İlla ki bilgisayardan girmek istiyorsanız da sorun yaşadığımızda bazı ayarlamalar yapmamız gerekiyor bilgisayarda. İlk yapacağımız ayar bilgisayarımızın güncel olması gerekiyor. Arama bölümüne tıkladım. Ayarlar yazıyorum. Güncelleştirmeleri bulacağım burada. Güncelleştirme ve güvenlik. Burada gördüğünüz üzere güncelsiniz ibaresi var. Güncelleştirmeleri denetle diyerek bilgisayarımız için bulunan güncellemeleri burada listeleyebiliriz. Listeledikten sonra indir ve yükle diyerek bilgisayarımızı güncelleyeceğiz. Bilgisayarımızın güncel olması gerekiyor. Güncellemeyi yaptıktan sonra web tarayıcılar konusu var. En çok kullanılan web tarayıcı Google Chrome. Şimdi Google Chrome'dan açtım EBA internet sayfasını. Açmaya çalışırken bir hatayla karşılaştım. Giriş yapamadım canlı derse. Bu sefer Firefox ile deneyeceğim. Firefox'tan giriş yapmaya çalışacağım. Bunda sorun yaşadım. Opera isimli bir tarayıcı var. Web tarayıcı. Bunu tabii yüklemeniz gerekiyor bunları. Şu üçünü. Bunlar bilgisayarınızda yüklü olsun. Opera'dan giriş yapmayı deneyeceğim. Burada da sorun yaşadım. Bilgisayarımızda varsayılan olarak yüklü gelen Microsoft Edge tarayıcısı. Bundan da deneyebilirsiniz. Bu tarayıcılar yaptıkları işler aynı olsa da işi yapış şekilleri farklı. Onun için birinde hata verdiğinde diğerinden giriş yapabiliyoruz. Bunları bilgisayarınıza indirin, kurun ve deneyin. Kurulumları kolay. Herhangi bir internet sayfası açıp örneğin Opera indirmek istiyorsanız Opera indir diyerek Opera tarayıcıyı bilgisayara yükleyebilirsiniz veya Firefox'u yükleyebilirsiniz. Sorun yaşadığımız zaman girişlerde bu dört tarayıcıdan da giriş yapmayı deneyelim lütfen. Bunun haricinde iki video daha var. İkinci videoda bilgisayardaki antivirüsü ve güvenlik duvarını devre dışı bırakma. Üçüncü videoda da EBA canlı derse girişte yaşanan bazı hatalar ve bu hataları karşısında neler yapabileceğimiz anlatılıyor. Şunu da söylemek istiyorum. Bu üç videoda da anlatılanları yaptığımızda yine giriş yapabileceğimizin bir garantisi yok. Çünkü asıl sorun, en önemli sorun EBA canlı derse girişte yoğunluk. Sistemdeki yoğunluktan kaynaklanıyor birçok hata. Yoğunluğun dışında Bilgisayardaki ayarlamaları yapılmadığı için de giremeyenler var. Bu genelde onlara hitap ediyor. Bilgisayardan hiçbir şekilde giriş yapamıyorsak da deneyeceğimiz yol tabletten ya da telefondan EBA uygulaması üzerinden canlı derslere giriş yapmak. İyi günler diliyorum hepinize.